Hazreti Fatıma binti Esed, Esed'in kızı Fatıma, Efendimiz'i evleninceye kadar on yedi sene çamaşırını yıkamış, Peygamberimizin suyunu ısıtmış, başını eliyle yıkamış. Çocukken Hazreti Muhammed Mustafa hastalanınca bizzat Peygamberimiz anlatıyor, sabaha kadar başından ayrılmamış. Şimdilerde biliyor musunuz, İnsana bazen öz anası bile bu kadar yapmıyor. Bugün buraya gelmeden önce bizim Kanal yedinin internet sitesinde bir çocuğun ölüm haberini gördüm. Çöplükte bulmuşlar çocuğu. Hakikaten şimdi de girseniz bulursunuz o haberi. Ben içim gam doldu. Onun için bugün biraz daha duyguluydum yani. Çocuk dört gün yüzü koyun ölü bir şekilde öyle yatmış. Yağmur yağmış dört gün üstüne çocuğun. Sonra çöpçüler bulmuşlar. Çöp görevlisi arkadaşlar. Polisi çağırmışlar. Bir haftalık çocukmuş. Şimdi bu çocuğun annesi ve babası bu dünyada biliyor musunuz? İçimizde yaşıyorlar. Sizi hangi namaz temizler ki? Var mı böyle bir namaz? Hakikaten Sırat Köprüsü'nü hangi ibadet geçirir ki bu çocuğun karşısında? Yani bu çocuğun iniltisi, çırpınışı, o ınga diye anne diye ağlaması seni hangi Kabe temizler ki artık? Allah'ım, Ya Rabbi, bizi mahşer günü perişan edecek zalimlerden etme Ya Rabbi. Bizi öyle zalimlerin sofrasına oturtma Ya Rabbi. Allah'ım bizi hırsızların, haydutların, nursuz, uğursuz, millet malı yiyenlerin sofrasına oturtma Ya Rabbi. Allah'ım bizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu haramdan, günahtan uzak kıl Ya Rabbi. Şu milletin, şu memleketin, bu güzel ülkenin, bu cennet vatanın iyiliği için ve Müslümanların yeryüzündeki müminlerin hakimiyeti için kim çalışıyorsa Allah'ım sen yardım eyle Ya Rabbi. Değerli kardeşlerim, Efendimiz on yedi yıl kalacak Fatıma binti Esed'in evinde. Öz annesi gibi bakacak, anam benim. Nasıl bir şeydi ki bilmiyorum. Yani hakikaten hem fakirlik var, hem yokluk var, hem çile var. Evinde ne bulaşık makinesi vardı Fatıma binti Esed'in, ne çamaşır makinesi, ne ütüsü vardı, ne de elektrik süpürgesi.
İki kova su bulmak için beş on kilometre yürürdü bu gariban kadın. Hazreti Muhammed Mustafa onların hayatına bir de yük gelmişti. Hani öyle bakarsak eğer, haşa. Efendimiz'i öz yavruları gibi büyütmüşler. Allah'ım yeryüzündeki yetimlere karşı bizi Fatıma binti Esed'e benzeyen Müslümanlardan et ya Rabbi. Kardeşlerim, Hazreti Peygamber aleyhisselam gençlik yıllarında, daha genç böyle, yirmili yaşlar, Kabe'ye bir sel vurdu. Oralar çöl olduğu için toprak suyu hemen emmiyor. Yağmur şiddetli bir anda yağıyor ve bir anda vadiler dolusu sert sel geliyor. Her şey yarım saat içinde oluyor, bitiyor. Canını kurtardın, kurtardın. Kabe'nin bulunduğu yerde, şimdi otellerden filan fark edemiyoruz. Şöyle helikopterden yukarıdan bakabilsek biraz anlayacağız algılamalı olarak. Kabe'nin bulunduğu yer sel yatağının tam ağzında. Böyle huni gibi suyu verin, huninin ağzında Kabe'yi düşünün. Bütün su oraya vuruyor. Öyle bir yer. Kabe'nin bulunduğu yer Mekke'de. Böyle huni ağzı gibidir. Vadilerin suyu oraya birikiyor. Su en şiddetle oraya vuruyor. Şimdi tabii şehirciler tedbir almışlar, ayrı bir şey. Kabe üç dört defa yıkıldı. Peygamberimizin gençliğinde de yıkıldı. Ya Kabe yıkıldı. Kıyamet kopmadan Kabe bir daha yıkılacak, biliyor musunuz? Nereden biliyorsun hocam? Resulullah öyle söylüyor. Efendimiz söylüyor. Kabe bir daha yıkılacak. Kabe'nin duvarındaki taşları siyahi bir kafirin bir bir yere fırlattığını görür gibiyim diyor Allah'ın Resulü. Peygamberimiz hadisi şerif. Allah o günleri uzak etsin. Rabbim evini korusun. Kıyamet kopacak tabii yani. Sonuçta Kabe kıyamet kopunca duracak değil. Kardeşler, Allah Resulü'nün gençliğinde bir sel geldi ve Kabe yıkıldı. Kabe'yi yapmak için şimdi Hacerül Esved taşı da yıkılmış, şöyle bir kenara koydular. O kutsal bir taş. Bir hadis-i şerife göre cennetten geldi. Bir hadis-i şerife göre Hazreti İbrahim onu Ebu Kubeys Dağı'nda buldu. Bembeyaz süt gibi bir taştı. İnsanların günahını göre göre simsiyah oldu. Taş bile bizim günahlarımızdan utandı, simsiyah kesildi. Allah'ım onca günahları görüp de yüzü kızarmayan hayasız bir suratın sahibi etme bizi ya Rabbi.
Ne kötü bir şey biliyor musunuz? Utanmayı kaybetmek. Biz parayı kaybedince ağladık. Vah tüh, nereden bulacağız bir daha dedik. Hayayı kaybedince ağlamadık. Ne garip değil mi? Şimdi kimse kimseden utanmıyor. Beş yaşında çocuk, on yaşında çocuk, babadan anadan çekinme yok. Hocam köle mi yetiştiriyorsun? Yok. Utanmak hissi Allah korkusundandır. Mehmet Akif Ersoy öyle söylemiyor mu? Ne irfandır veren ahlaka yükseklik, ne vicdandır. Fazilet hissi insanlarda Allah korkusundandır. Allah korkusunu kalbimizden çekip almasın inşallah. Kardeşler, değerli dostlar, Hazreti Peygamber Efendimiz zamanında Kabe yıkılınca o arada Allah her şeyi bir şeye sebep yaratıyor. Kabe'nin yıkıldığı dönem Cidde yakınlarında bir gemi, kereste taşıyan bir gemi batmış, sürüklene sürüklene sahile vurmuş. Artık o keresteyi sahibinin gelip alması mümkün değil. Dolayısıyla ucuz pahalı satacak yer arıyor. Mekke'nin liderleri de Kabe'yi inşa etmek için kereste lazım, orman yok. Mekke'yi bilenler bilir. İki tane ağaç bulamazsın. İnanın var ya, laf aramızda bizim memleket cennet. Allah vatanımıza, milletimize, devletimize zeval vermesin. Allah bizi bizden kötülerin eline bırakmasın. Cenab-ı Hak bizi bizden iyi insanları emanet etsin. Değerli kardeşlerim, Mekkeliler bu gemisi batıp da malının yarısı dökülmüş, yarısı sahile vurmuş adamdan bu keresteyi satın aldılar. Hadi bugünkü Anadolu ağzıyla söyleyeyim, öküzlerle, kanılarla, affedersiniz, develerle, atlarla o keresteyi doksan kilometre Mekke taşıdılar. Ve o keresteyle Kabe'yi yeniden yaptılar. Yalnız Kabe'nin o köşe taşına tavafın başladığı Hazreti İbrahim'in tavaf buradan başlayacak. Bismillahi Allahu Ekber. Şu avucunuz barkod okur gibi marketlerde Hacer-ül Esved'i görecek. Şöyle kalkacak eliniz, Hacer-ül Esved'e bakacak. Herkes dokunamaz oraya. İzdiham var, girmeyin. Hele hele bizim memleketten giden bazı kadınlar var. Hacda, umrede görüyorum. Aman bacılar, anneler, ablalar, eliniz ayağınızı öpeyim. Girmeyin. Erkeklerle böyle et ete tıkış tıkış. Haram. Vallahi haram. Hacerül Esved'i koynuna koyup memlekete götürsen cennet yüzü göremezsin. Olmaz öyle şey.
Girme o dar alana. Haramdan ibadet olmaz. Allah'ın şeriatını, dinini yıkarak ibadet olmaz. Oraya girme. Ha, boş zamanda böyle boş mevsimler oluyor. O ara gidersin, sıranı bekler. Hiç kimseye dokunmadan dokunabiliyorsan dokun, sünnet. Ama dokunamıyorsan öbürü haram. Kardeşlerim, Hazreti Peygamber Efendimizin Allah tarafından seçildiğine bir işaret daha. Peygamber değil, genç daha. Delikanlı çağları Resulullah. Kabe'nin o taşı kim koyacak yerine? Hazreti İbrahim koymuş ama şimdi kim koyacak? Herkes dedi ki o filan sülalenin hakkı, filan sülalenin, neredeyse savaş çıkacak. Neredeyse savaş çıkacak. İçlerinden bir tane akıllı adam dedi ki durun ya dedi. Yok yere kan dökeceğiz. Allah'ın evi için kan dökeceğiz. Durun ya. Bakın dedi, şu Babu Selam'ı diyelim gösterdi. Şu selam kapısının olduğu yerden sabah ilk gelen kim olursa içeri giren Kabe'ye, oradan gelen kim olursa hakem o olsun, o kimi derse o olsun. Ne güzel. Herkes kabul etti. Sabahleyin beklediler. Kim gelecek acaba? Hazreti Muhammed Mustafa çıkıp gelmesin mi? Herkes sevindi. Muhammedül Emin geliyor dediler. Güvenilir adam. Hiç hile yapmaz. Hiç torpil yapmaz. Sülalecilik, kavmiyetçilik yapmaz. Bu ne derse kabulüz. Yani Mekke'de gelecek en güzel adam geldi. Peygamberimize dediler ki böyle böyle oldu Muhammed. Daha çocukları yaşında peygamberimiz onların. Hadi sen karar ver. Peygamberimiz de bak bak kendi ceketini çıkardı, cübbesini. Serdi yere. Hacer-i Esved'i aldı. Her sülaleden biri gelsin tutsun bunu dedi. Her sülaleden biri geldi, tuttu ve Kabe'nin hizasına kadar getirdi. Her sülale taşımış oldu. Herkes onun üzerinde hakkı olmuş oldu. Yani kimseyi incitmedi Resulullah. Herkes ben taşıdım dese, yemin etse doğru. Hacerül Esved'i yerine biz koyduk dese doğru, yemin etse. Peygamberimiz dedi ki müsaadeniz olursa yerine koyayım mı? Bütün sülaleler tutuyor, temsilciler. Koydu. Resulullah'ın elleriyle yerleştirildi.